Çorum-Laçin Osmancık hattımızda Çorum için önemli güzergahlarımızdan bir tanesi.
İl Koordinasyon Kurulu toplantısı Vali Ali Çalgan Başkanlığında Ticaret Sanayi Odası Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan Karayolları 7. Bölge Müdür Yardımcısı Fatih BAŞPINAR, Çorum-Laçin Osmancık Karayolu'ndaki çalışmalar hakkında bilgi aktardı.
Yolda, tünelde ve tünel elektromekanik sistemlerinde çalışan 3 adet yüklenicimiz var. Toplam uzunluğumuz burada 51.2 kilometre. 2024 yıl sonu itibariyle 24.9 kilometreyi burada tamamlamıştık.
Toplam uzunluğu 51.2 kilometre olan yolda toplam 15.6 kilometrenin bu yıl tamamlanarak 40.8 kilometrede yol yapım işlemlerinin bittiğini belirten BAŞPINAR, kalan 10.8 kilometrelik kesimde çalışmaların devam edeceğini kaydetti.
Bu seneki hedefimiz 12,5 kilometre bölünmüş yol ve 3.2 kilometre sathi kaplama üzeri BSK yapılmasıydı. Bu seneki hedefimizi 12.3 kilometre BY BSK ve 3.3 kilometre sathi kaplama üzeri BSK olmak üzere 15.6 kilometre tamamlayarak biten uzunluğumuzu toplam 40.8'e getirdik. Kalan 10.4 kilometrelik kesimde çalışmalarımız devam edecek. Tünellerimizde çalışmalarımız devam ediyor. Tünellerin BSK'ları,
Kırkdilim'de yürütülen çalışmalara da değinen BAŞPINAR, Kırkdilim tünellerinde BSK çalışmalarının tamamlandığını, elektromekanik ve giriş çıkışlardaki bağlantı yollarında çalışmaların sürdüğünü aktararak bu yıl sonunda Kırkdilim tünellerinin yapımını bitirmeyi hedeflediklerini söyledi.
Elektromekanik işlemleri aynı hızla devam ediyor. Giriş ve çıkışlardaki bağlantı yollarında çalışmalarımız devam ediyor. Burada hedefimiz yıl sonuna kadar burayı tamamlamak.